Zeynep.
Kara?
Kusura bakmayın, rahatsızlık verdik. Ee, bu dışarıda siyah bir araba var. Bu sizin araba mı acaba?
Kapının önünde, evet benim.
Ha? Ya az önce affedersin iki üç tane arabayı patoz ettiler ya. Camları mamları ne varsa içinden geçtiler arabanın. Durun dedik, yapmayın dedik. Nafile.
Ne diyorsun ya? Ne istediniz lan arabamdan?
Vallahi.
Böyle kırıp gitmek var mı? Kaç para bu araba? Haberiniz var mı sizin ya? Serseriler. Bir dünya para verdik be.
Evet. Bazen de bir insanı tanımak o kadar uzun yıllar sürmüyor. E madem hayat böyle akıyor, o zaman sende de bir tane bulunsun.
Kart vizit mi kaldı ya?
Ya bu telefonları falan hep bir haller oluyor ya. Sonuçta kağıttır, koyduğun gibi olursun. İstediğin zaman ara. Hadi eyvallah.
Ya kusura bakma, benim yüzümden riske girdin sen de.
Dert yap ya, senlik bir durum yok. Bakmazsın neyi bile oldu.
Sırf beni kurtarmak için yani.
Ha.
Ya herif deli gibi evin içinde gezinip durdu. Sıkıştım kaldım ben de. Yani bunların ilişkisi de bitmiş gitmiş. Herif hala neyi zorluyorsa.
Bize ne Aslı? El alemin ilişkisinden bize ne?
Yani tabii canım, orası öyle. Biz ne anlarız aşktan meşkten, değil mi?
Ya bak böyle romantik muhabbetler karnı yedi göbek tok adamların işleri. Bizim derdimiz başka. Biliyorsun. Kimiz biz?
Anlattığımız kişi mi? Bize anlatılan kişi mi? Kartvizitlerde, C V'lerde yaptığınız kıskançlıklar yazmaz. Karşınızdaki sizi nasıl görsün istiyorsanız onları yazarsınız.